Abi senin bir kürek fantezin vardı ama ne yapıyorsun ofiste?
Bu kürek başka kürek Tolga. Bu kürek
Boyutla biraz ters orantılı. Nereden buldun bunu?
olsun. Kullanacağım işe uygun. Kullanacağım işe uygun.
Yalnız o kürek senin dişinin kovuğunu doldurmaz diyeceğim.
Diş kovuğuna girmeyecek.
<laughs>
Bu yani şimdi elimizde az miktarda toprak var. Yapmak istediğim şey telefondan kurtulmak. Telefondan kurtulmak için onu bir yere gömmeye karar verdim.
Esasında bu çiçeklerdeki tüm toprakları toplasak fazla toprak var.
Bunun için
Ama saksılar küçük.
saksılar küçük olsun. Telefonu sığdıracağım. Zaten hani daha büyük bir ekrana geçmek istiyorum. O yüzden telefonu gömeceğim. Ondan kurtulduktan sonra zaten yeni telefonuma geçmeyi planlıyorum.
Telefonu gömüyorsun.
Telefonu gömmek için yer açıyorum şu an aslında. Böyle dikine gelir, getirir, sıkıntı yok.
Başı kıbleye geliyor mu? Yani önemli olan o.
Hallederiz.
Telefonu gömme fikri nereden geldi aklına abi?
Bu arada bu şeyler
Son zamanlarda yapılan bir çağrı var. Evet. Bunlar aslında oyuncağımsı ama hani işe yarıyor.
senden esinlenmiş olabilirler mi ya?
Benim küreğim daha büyük ve amacı aslında başka Hakkı'cığım biliyorsun.
Boyut önemli mi?
İşine bakar. Ne için kullanacağın önemli.
Bu bel küreğinin minimal hali gibi değil mi?
Bu bel küreğinin minimal hali, evet.
Abi bu arada
Bu da böyle kum almak için falan güzel olur.
Esas kürek bu, evet.
Evet.
ben şimdi katılamadım da o zaman Barcelona'daydım. Bir etkinlik oldu. Gömüyoruz hashtag ile bir etkinlik oldu.
Evet abi.
Berkin katıldın mı sen?
Katıldım. Tolga da katıldı.
Tolga da katıldı. Berkin'le Tolga katıldı. Escort markası var. Escort'un bir akıllı telefonu çıktı. Bu akıllı telefonun böyle bir iddiası var. Yani diyor ki eski telefonunuzu gömün, biz geliyoruz dedi. Ve basın toplantısında bu kürekçikleri verdiler.
Bir de tırmık var abi ama tırmık konuyla ilgisi yok, o yüzden kenarda duruyor.
Tırmık. Gel bakalım istiyorsan, bir de tırmık var.
Bakalım. Tırmık var. Tırmık yeşil abi.
Ya bunları hediye etsek mi ya?
Edelim.
Ya mesela SDN küreği yapsak, senin küreklerden satsak.
Ben şey yapmıştım bir kere, 3 boyutlu yazıyla kürek basmıştım. Tırmık bu.
Bu arada telefonu gömer misin gerçekten?
Yani gömülebilir. Bence sıkıntı yok.
Gömersen böyle seni satanist ya da mezarcı diyebilirler mi senin için?
<laughs> Mezarcı diyebilir ama yani önemli.
<laughs>
Hasan Mezarcı geldi.
Ondan sonra Berkin gaz, Berkin şiddete meyyal. Yani gömeriz de işte yeşerecek mi yani? Geleceğe yönelik bir şey olacak mı orada? Dönüştürülebilecek mi? Toprak kabul edecek mi? O çok yanlış yerlere gidiyor.
Peki şimdi telefonu hani bahsediyoruz. Escort'un tanıttığı joye E8'den biraz bahsedelim bence.
Ya joye E8, şimdi toplantıya seninle katıldık biliyorsun. Ya fiyat çok iddialı. Kutu içeriği iyi. Ya kutu içeriği mesela toplantıda çok bahsetmediler ama bize demo ürünü olduğu için içinde ne var ne yok biliyoruz. İçinde yok yok yani barındırdığı özellikler fiyatına göre çok iyi. Dolayısıyla hani o gömme şeysi de şu, hani zamanında aynı paraya aldığınız hani hiçbir yanında hiçbir şey gelmeyen aptal saptal telefonları. Teşekkürler. Doğru mu?
Yok yok öyle değil abi. Mesela kolye yapsak satar mı diye bakıyorum da.
Ha.
Yakıştı mı abi?
Oluyor mu abi?
Ondan sonra
Böyle mesela kolye.
Ya şimdi Berkin abinin boyutunun büyüklüğünden dolayı yakıştı.
sana bir boyut yapacağım Murat.
Tamam.
Alır mısın şunu?
Bende dursun abi.
Kaza çıkarmayayım.
Sen de kravat gibi oldu abi biraz. Bu arada.
Yalnız geçen bir yöneticimizin kravatı var. O gerçek miydi ya? Neyse onu karıştırmayayım.
Ha, havuçlar. O fotoğraf 8 yıl öncesine ait olduğu için kimse anlamayacaktır da. Havuçlu kravatı hatırlayan var mı bilmiyorum. Röportajda var. Röportajda da vardı galiba ya.
Yani abi bu kürek olayını peki şey yapalım mı şöyle, hemen şimdi aklıma geldi bu kampanya.
Gerçi orada başka sıkıntı vardı. Neyse. Ne yapalım?
Mesela bu videoyu izleyen, sonra bu videodan sonra telefonunu toprağa gömen ama bunun videosunu çekecek.
Evet, bir telefon daha lazım. Veya kamera lazım.
Tamam, yok kendi telefonunu gömecek abi.
Tamam abi.
Tamam mı?
Ama adama bir telefon lazım olur.
Yapalım öyle bir şey yapalım hemen bir kampanya.
Tamam abi, yapalım.
Ha?
Yapalım.
Siz kimin küreklerini vereceğiz? Sizin olduğu için ben karışamıyorum.
Ya ben imzalı...
Ya ben hiç kullanmam zaten, verim küreklerimi, sıkıntı.
Sen mi abi? Tamam,
Ha ne yapayım artık?
Tamam.
Tolga'nın kürekleri bunlar. Sen imzalayacak mısın?
Ben bunu imzaladım çünkü benim tarzım bel küreği tarzı. Normal kürek tarzı değil. Zaten arkada da gördüğünüz üzere.
Böyle
Ama o tam bel küreği değil yalnız.
Merhaba. Ya bel küreği abi. Buradan basınca da giriyor işte. Ha.
Evet, o şekilde.
yani şey abi, bu bildiğin şey, bu AVM'ye girebilir miyiz ya bu cebimde olsa?
Ha, bunun şeyi yok mesela. Bununla girersin.
Vallahi mı?
Ben bununla giriyorum abi.
Çok hızlı bir şekilde şunu saplasak adam öldürebilir mi?
AVM. Yani neresine saplayacağına bağlı.
Şöyle mesela.
Bazıları da memnun kalabilir mesela.
Şöyle saplayayım mı Tolga?
Ne güzel falan diye. Şimdi o zaman hemen şey yapalım abi.
Tamam.
Ne yapacağız şimdi? Sevgili izleyiciler, bu videoyu izliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey, telefonunuzu bir toprağa gömeceksiniz. Bunu gömerken video çekeceksiniz. Videoyu çekerken bizden bahsedin. Berkin, ben ve şu an kamera arkasında bulunan Tolga hakkında ileri geri konuşun. Ve bunu Twitter'dan paylaşın.
Hı hı.
Twitter'dan paylaşırken de ShiftDelete'i mentionlasınlar mı?
Evet, mentionlasınlar, takip
Mentionlasınlar.
Öyle bulabiliriz ancak.
edelim.
Aynen, bir de şey yapsınlar.
Gömüyorum hashtag'ini kullansınlar.
Heh. Gömüyorum, gömüyorum mu, gömüyoruz mu?
Gömüyorum.
Gömüyorum. Kalbime gömüyorum der gibi.
Aynen, şu an sevgili Atilla, Atakan, Recep ya da Emre bu videoyu yapacaklar.
Utku Turunca gitmezse.
Yaparken onlardan rica edeyim. Buraya yazın arkadaşlar. Şu hashtag'i sizden rica ediyoruz. Gömüyorum hashtag'ini yazın. ShiftDelete'i mentionlayın. Yani @shiftdeletenet yazın. Twitter'dan o YouTube videonuzu paylaşın. Sonra oradan bir takipçimize Berk'in imzalı bu küreği verelim.
Yani şimdi bir kürek kazanmak için telefonlarını gömecekler mi?
Abi Berk'in imzalı kürek ne demek biliyor musun?
Ya bende bile yok.
Ağzının üstüne kürekle vururum Tolga <laughs> diyerek.
Yok ama hakikaten imzalı değil.
<laughs> Ya
<laughs> Küreğim var ama.
O zaman bekleyelim, görelim diyelim.
şundan gireriz Tolga sana yani. Bilmiyorum ne ifade ediyor. Bu senin için ne ifade ediyor Tolga?
Hiçbir şey.
Huzur bulucu bunlar da aslında.
Bolluk bereket ifade ediyor.
Bereket. Yani aslında orak çekiç yerine bambaşka bir akım başlatabiliriz.
Abi işte
O zaman bizi <laughs>
İşte orak kürek. <laughs> Çok orak kürek bir iş oldu ama.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Neyse, galiba polisi mi arıyorsunuz? Tamam, kapatıyoruz.
Arkadaşlar lütfen bize yapmayın.
Özetle arkadaşlar, telefonunuzu gömüyorsunuz toprağa, ShiftDelete.Net'i mentionlıyorsunuz, gömüyorum yazıyorsunuz, hashtag var. YouTube'a atıyorsunuz, bizimle paylaşıyorsunuz. Biz oradan takip edeceğiz. Size Berk'in imzaladığı şu küreği ve bu kürek ne için abi?
On standart düz kürek.
Abi standart düz kürek.
Kum mum alıyorsun o böyle yerden faraşımsı.
Ha yani etraf, evet. Bu vurucu, bu toplayıcı.
O şekilde ifade edelim.
Ben kaldım şu an. <laughs> Evet, yaklaşık öyle.
Yani o böyle bel darbeleriyle şey yapıyor yeri.
Yaklaşık.
Tırmık bizde kalıyor değil mi?
Tırmık bizde kalıyor.
Tırmığı vermeyelim.
Tırma da verelim adam o kadar.
Sırtımı kaşımayı düşünüyorum. Ha, bu uzun bir şey yapıp falan onunla.
Ha.
Ha? Olur mu? Neyse tamam, bunları sonra konuşuruz. O zaman el sallayalım.
La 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 la.
La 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 mutluluk.